Evet arkadaşlar, her taraf badem dolu. Bademler altına düşmüş. Ama almayacağım, vazgeçtim. Ama her taraf badem dolu. Ya, toplamıyorlar. Kendinden biten ya da tarla kenarlarına dikilmiş işte badem. Biraz alacağım birkaç tane. Her taraf badem. Çok güzel de tutmuş böyle. Birkaç tane cebime koydum. Sonra bakacağım. Bu da hani aluç. Aluç, bu aluç ağacı. İstanbul'a getirip bize kakaladıkları, işte böyle dağda bayırda topluyorlar. Buralarda bolca yetişiyor bu. Bakın bu aluç. Bu daha sonbahara doğru olacak arkadaşlar, olgunlaşacak. Tabii daha olgunlaşmamış. Sarı, bazıları sarı ve kırmızıya yakın renkler alıyorlar. Şimdi şu karanlık kanyonun buradan başlangıç Kemaliye tarafında çıkış noktası var. Şimdi Bağıştaş diye bir yerdeyim. Şimdi bir şey daha göstereceğim size. Şu bizim orada buna dardugan derler. Yani bu Tunceli tarafında dardugan derler. Burada da dargan, dargan. Öyle bir şey. Yerel halk. Ben gösterdim çünkü söyledi. Şimdi bu bitki sonbahara doğru kırmızılaşıyor. Çok güzel bir tadı var. Tatlı, enerjisi bol. Kabuğunu, kabuk gibi kabuğunu yiyorsun. Üstündeki şeyi, çiğidi var içinde. Ben çocukken çok yerdim. Çok seviyordum. Çiğitlerini de böyle şeyde birbirimize üflerdik. Ok gibi kullanırdık yani bir türlü, bir nevi öyle.
Bu şunu gösteriyor. Şimdi bu elimde gösterdiğim de biraz önce resimde çekmiştim. Bu da o Tunceli Ovacık ve Tunceli Vadisi'nde yetişen bitkiler. Yani belli bir yöreye ait olan bitkiler bunlar. Belli bir yörede yetişen bitkiler. Her iklimde olmuyor. O da şunu gösteriyor. Buranın iklimiyle Tunceli'nin iklimi aynı. Evet. Çünkü burada da işte meşe ağaçları var. Böyle de bir bilgi vermek istedim size. Şu elimde tuttuğum şu işte şu ağaç. Ben bunu Tunceli'de bolca görüyordum. Çok farklı bir kokusu var. Şu. Şu bitki ama açıkçası ne yaradığını da hiç bilmiyorum. Araştırmadım da. Şöyle de baraj burası. Erzincan'ın Kemaliye ilçesine giderken Bağıştaş'tan geçiyorsunuz. Güzel bir yer. Görülmesi gereken bir yer. Doğayı seviyorsanız. Ben Kemaliye'de 2 gece kaldım. Şimdi İstanbul dönüş yolundayım. Bağıştaş'a geldim çünkü tren burada geçiyor. Trene bineceğim ama akşam saat 7'ymiş tren. Ben de böyle gezerek değerlendireyim istedim. Güzel bir yer. Ben burada yaşamak isterim. Hatta bir amcayla öyle sohbet ettik. Dedim ya bir yer verin ben geleyim. Vallahi dedi gel. Sana yer vereyim yap. Dedim tamam. Bakalım. Abi güzel coğrafyalar, güzel yerler, güzel iklimler. Yani doğayı seviyorsan geleceksin abi böyle doğanın içinde. Şurada yeni dikilen ceviz ağaçları var. Şurada da anladığım kadarıyla mısır, salatalık, kabak ekilmiş. Hemen ayırt edebilirsin salatalıkla kabağın ne olduğunu. Bak bu kabak, yaprakları büyük, çiçekleri büyük. Şu ileridekiler de salatalık arkadaşlar. Çünkü çiçekleri küçük. Yaprakları daha küçük oluyor. İleride de domates ekmiş. Şurada patlıcan. Evet. Salatalık, fasulye var. Kendisine ekmiş. Bir de reyhan var. Mor reyhan şu.
Şunlar da patlıcanlar çiçeklenmiş artık. Yok, bir tanesi de olmuş şurada. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Öyle. Güzel bir ev. Şirin bir ev, güzel bir bahçe. Hayat bu abi işte. Yani gidip gezmek için çok paralar harcamanıza gerek yok. Uygun bir bütçeyle gezebilirsiniz. Ben ne kadar harcadım? Burada bunu söylemeyeceğim ama tabii İstanbul'da vardığımda arkadaşlarımla paylaşacağım. Onlara bir cesaret olur en azından. Yapmak isteyen olursa gelir gezer arkadaşlar. İşte. İran'a gidecektim. Gidemedim. Gürplak sınır kapısına kadar gittim. Ama maalesef bu pandemi dolayısıyla yaya geçişi yokmuş, ancak uçakla gidebilir misin ama ne oldu? O sayede gezmiş oldum. Erzurum, Ağrı, Iğdır, Doğu Beyazıt, Kars, Erzincan. Kaç yıl oldu? 5, 6, 7 yeri gezmiş oldum. Ankara'yı saymıyorum. Çünkü Ankara'da başladım bu tarafa doğru gelmeye. Gerçi Ankara'dan trenle geldim Erzincan'a. Erzincan'da başladım seyahat etmeye. Bak burada da badem var yine. Yani arkadaşlar bademler altına dökülüyor. Ben alacağım böyle yine birkaç tane badem. Bakacağım nasılmış acaba. Bir iki tane kopardım. Her taraf badem dolu, meyve dolu. Dutundan tut, kayısısı, elması. Her şey var. Her şey. Çünkü iklim çok uygun. Doğa buna çok uygun. Bak yine o bahsettiğim. Dilim dönmüyor var mı? Yani belli bir coğrafyaya ait olan bitkiye ne dönüyor, deniyor onu tam anımsayamadım, söyleyemiyorum ama buna biz darduvan diyoruz. Burada dargın diyorlar. Benzer kelimeler. Darduvan, dargın. Yani Kemaliye Erzincan yöresinde buna dargın derler ama bu bitki Erzincan'da yok. Sadece bu Kemaliye, işte bu burada da rast geldim. Buralarda var. Tunceli, Ovacık o taraflarda var bir de. Yani bu söylediğim yerlerin dışında ben hiç pek denk gelmedim. Yok.
Ya işte seviyorum abi ya vallahi billahi. O kadar şu anda huzur doluyum ki anlatamam ya. Horoz sesleri geliyor karşıda. Cırcır böcekleri, sessizlik. Sanki hiç kimse yokmuş gibi ama evlerde insanları görüyorum. Huzur dolu ya. Bak böyle de güzel bir şey yapmışlar vallahi ne güzel. Al buraya otur. Oturacağım abi biraz. Ah. Çantamı kahveye bıraktım. Bırakabilir miyim dedi. Bırak dedi, şuraya koy dedi bir köşeye. Dönüşte çantamı alacağım. Saat 7'de trenim. Binip gideceğim. Ama vallahi ayrılmak da istemiyorum ya. Daha zamanım var. Bir 4-5 günüm var. Bir taraftan da 2 gündür banyo yapamadım. Onun sıkıntısını yaşıyorum. Çadırda kaldım çünkü. Bakacağım yarın artık evde olurum büyük ihtimalle. Banyomu evde yaparım. 3 gün olmuş olacak. Yüzümü gözümü yıkadım da. Dişimi imtina ediyorum, fırçalıyorum her gün. Ya da günde 2 sefer en azından. Şimdiye kadar hiç banyosuz kalmadım. Hep banyomu yaptım. Ama 2 gündür yapmadım. Terledim de yani şu anda huzursuzum. Neyse ben devam ediyorum. Bu gibi gezilere çıktığınızda en önemlisi ne biliyor musunuz? Yanınızda bir su bulundurun mutlaka. Yeterince su, hatta bir su değil de yeterince su bulundurun. Hayat önem taşıyor su. Onu oldu lan.
Şimdi ileride asma köprü var. Asma köprünün üstüne çıkacağım. Orada da sizin için güzel görüntüler almaya çalışacağım. 300 metre ileride hemzemin geçit var, yani tren geçiyor. İşte hemzemin geçit. 300 metre tren. Affedersiniz.